Yazılım Kodu kanalından hepinize merhaba. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlere yine oldukça güzel bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin ismi devdocs.io sitesi. Site programlama ile ilgili kütüphaneleri tek bir noktada toplamış bir site. Burada gördüğünüz gibi CSS'ten HTML'e, JavaScript'e, Angular'a, Babel'a, Bootstrap'a gibi aklınıza gelebilecek birçok teknolojiyle ilgili dokümantasyonu tek bir noktada sizlere sunuyor. Bu dokümantasyon kısımları sizler için tek bir noktada olması oldukça faydalı bir özellik. Örnek atıyorum, ben burada jQuery teknolojisiyle ilgileniyorum diyelim. Tıkladığım anda buraya ilgili sayfa açılıyor. Şunu kapatalım. Buradaki kullanacağınız metotlarla ilgili linklere tıkladığınız anda yine ilgili web sitesi üzerinde açılıp bununla ilgili sizlere bilgiyi sunuyor. Bunların bazıları örnekte oluyor. Mesela bunu açayım. Burada ayrıyeten örneği de nasıl kullanıldığıyla ilgili görsel bir şekilde sizlere sunulmuş. Bu sadece jQuery için değil. Örnek atıyorum jQuery UI için de aynı şekilde geçerli. Color Animation kısmına tıkladığınız anda yine bununla ilgili örnekler ve gördüğünüz gibi tıklanma, yani buradaki örneğin birebir hali tıklanmış halinde burada test edip görebiliyorsunuz ve kendinizi çok rahatlıkla bu site üzerinden geliştirebiliyorsunuz. DevDocs.io sitesi bence yazılımcı arkadaşların her an elinde kaynak olarak bulunması gereken web sitelerinden bir tanesidir. Sadece web teknolojileri diye düşünmeyin. Burada programlama ile ilgili çoğu teknoloji var. Örnek atıyorum Perl var, Go var. Ondan sonra Flutter ile ilgili teknoloji, Kotlin, Lua gibi oyun programlama ile ilgilenenler için. Yani aklınıza gelen çoğu teknolojiyle ilgili bilgi var. Python var mesela. Python'un kullandığı teknolojiler var. Bu aklınıza gelecek dediğim gibi her şey burada tek bir doküman haline getirilmiş ve sürümleri de gördüğünüz gibi yazıyor. Umarım faydalı bir video serisi olmuştur sizler için. Bu siteyi takip etmenizi ve incelemenizi öneriyorum. Kanala abone olmayı ve takip etmeyi, videoları beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi öğrenmeler diliyorum.